Selam aslan severler. Bugün Lego'dan değişik bir konumuz var. Hacıyatmaz Süper Lig maçı. Bugün Hacı Yatmazlarıma maç yaptıracağım. Futbol maçı. Görüntü azıcık uzak olabilir ama kadraja her şeyi sığdırmak için böyle yaptım maalesef. Ve maçın ilk düdüğü çalmadan önce size şunu söylemeyi unuttum. Bu kanal hem Lego'larla ilgili hem de Hacıyatmaz ve başka şeylerle ilgili bir kanal. Arada drone videosu, başka videolar görebilirsiniz. Ve şimdi ilk maç başladı. Pas, pas alanı oluşturdular. Top dışarı çıktı. Bu arada takımları söylemeyi unuttum. Galatasaray, Galatasaray takımı yani Süpermenler, Beşiktaş takımı yani Sünger Boblar. Ama ben Galatasaraylı olduğum için bütün tribün Galatasaray. Ve taç atışı kullanmak için bekleniyor. Taçı defans kullanacak. Taç kullanıldı. Süpermenler atar diyor. Süpermenlerden atak, oyun, atak oyuncusu Green Lantern açıyı buldu. Ama Sünger Bob'lardan Patrick engelledi. Horner. Taç kullan, ay korner kullanıldı ve azıcık konuşmam boş olabilir. Yani konuşmaların arasına çok boş giriyor. Çünkü burada açılarını ayarlıyorum oyuncuların. Siz oyuncuları görmediniz sanırım. Görmüyorsunuz yani. Bir bakayım. Ekrana bakayım. Ee, aslında iyi. Şurası Galatasaray'ın kalesi, altta gördüğünüz. Galatasaray bayrağının altındaki de Beşiktaş kalesi.
Korner kullanıldı. Top defansta. Defans diyor. Pası forvet attı. Offside diyor. De, diğer defans geldi. Haydi. Hala forvette top. Batman geldi. Green Lantern'a pas attı. Batman dışarıya. Hiç kimse yerleşmeden e, top başlat, oyun başlatıldı. Bir kayma. Şut. Kaleci çıkarttı. Batman ve yeni oyuncu yani Galatasaray'ın defansı bir sıfır yaptı. Gol. Santral oyun başlayacak. Herkes pozisyonunu al, alması lazım. Herkesin pozisyonunu alması lazım. Ve başladı. Orta saha oyuncusu diyor. Offside'siz pozisyon. Sünger Bob'a pas attı. Açı var. Orta. Petri. Direkten gol. Beşiktaş bir. Galatasaray bir. Ve santra yapıldı. Maç devam ediyor. Batman herkesin eşli. Koşu yapılıyor. Batman şut. Seken top. Ve hakem benim. O yüzden var diyorum. Batman yani Galatasaray'ın gol attığı golü elime, elimdeydi yoksa direkt gitti mi? İzli, izliyorum. İzliyorum pozisyonu ve gol. Galatasaray iki sıfır önde. Ve oyun yeniden başlayacak. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. İkinci yarıda yeniden çekmeye devam edeceğim.